Herkese selamlar, ben Cihan. Bugün başlıkta ve kapakta görmüş olduğunuz gibi redeem code videosuyla karşınızdayım. Daha önceki videolarda kodlarımızı farklı bir siteden yapıyorduk ama şimdi direkt oyunun içinden aktif edeceğiz. Zaten videoyu atlamadan izlerseniz hepsini başarılı bir şekilde yapabilirsiniz. Videomuza başlamadan da kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. İstediğiniz video fikirlerini de yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İlk olarak ben redeem kodları sizler de kopyala yapıştır yapabilmeniz için açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmından kopyala yapıştır yapabilirsiniz sizler de veya direkt de yazabilirsiniz. Zaten redeem kodlarımız çok çok kolay yazılıyor. Şimdi ilk olarak oyunumuzda etkinlik bölümüne giriyoruz. Girdikten sonra yukarıda sol tarafta önerilenler var. Buraya giriyoruz. Buraya girdikten sonra bakın sağ tarafta görkemli milli bayram var. Buraya basıyoruz. Bakın burada iPhone on üç falan var. Yani buraları zaten siz göz atarsınız neler olduğuna. Burada incele diyoruz. Şimdi arkadaşlar incele dedikten sonra karşımıza böyle bir ekran gelecek. Burada bakın sağ tarafta ödül toplama var. Bu ödül toplamaya basıyoruz. Bakın kodları yazınca bize vereceği ödüller bunlar. Yani artık şansımıza ne verirse bunları verecek. Şimdi ilk kodumuz Kapadokya arkadaşlar. Direkt Kapadokya yazıyoruz. Ben direkt kopyala yapıştır yapıyorum. Sizler için de kopyala yapıştır yapabilmeniz için de dediğim gibi videonun başında açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Kapadokya diyoruz. Buradan al diyoruz. Bakalım bize şimdi bir tane enerji çiçeği verdi. Bir de üç tane yıldız verdi. Bu enerji ne işe yarıyor? Bu enerji arkadaşlar buna tamam diyelim. Bakın aşağıda enerjimiz iki oldu. Buraya basıyoruz. Bunlar böyle dönüyor, dönüyor, dönüyor. Artık ne gelirse o kadar adım buradan gidiyoruz. O zaman da artık ne ödüller alırsak onu videonun en sonunda yapacağız. Şimdi redeem kodlarımızı aktifleştirmeye devam edelim. Şimdi ikinci kodumuz ise arkadaşlar hemen buraya tekrar gelelim. Şunu silelim. Kopyala yapıştır yaptım. Ayasofya arkadaşlar. Bunu da al diyoruz. Bize üç tane yıldız bir de süreli kıyafet verdi. Şu an kıyafetin ismini vesaire göremiyorum. Onlara bakarız. Yani şu an bunu vermemiş de olabilir bilmiyorum ama sanırım verdi. Bunlara bakacağız. Yani ben de bunu daha ilk defa yapıyorum sizlerle. Hepsine bakacağız. Şimdi buna da tamam diyelim. Şimdi geçtik üçüncü kodumuza. üçüncü kodumuzda Ayasofya'yı siliyoruz. Buraya Sultan Ahmet yazıyoruz. Al diyoruz. iki tane enerji verdi. Bir tane yıldız verdi. Bu yıldızlarımız da arkadaşlar bakın burada birikiyor. Birazdan bunlarla da neler yapıldığını sizlere göstereceğim. Şimdi geldik dördüncü kodumuza. Dördüncü kodumuzda hemen Sultanahmet'i siliyoruz. Buraya arkadaşlar yirmi dokuz on iki bin yirmi bir yazıyoruz. Al diyoruz. Bakın bir tane D P deseni verdi. iki tane gene enerji içeceği verdi. Bunları en son inceleyeceğiz zaten. Tamam diyoruz. Hemen geçiyoruz bir diğerine. Bir diğer kodumuzda arkadaşlar hemen şöyle kopyala yapıştır yaptık. Efes Antik Kent. Bakın burada hani şu i karakteri P U B G Mobile'de normalde yazılmıyor ve hepsini büyük harfle yazmanız gerekiyor. Dediğim gibi kopyala yapıştır yapamayanlar varsa e, gidin Google'a veya bir not defterinize büyük harflerle bunu yazın. Oradan kopyalayıp buraya yapıştırın. Çünkü bazı arkadaşlar telefonla izlediği için telefonla izleyince de açıklama kısmında kopyala yapıştır yapılmıyor. Bazı, bazıları yapamıyor. Ben yapıyorum ama bazıları yapamıyor. O yüzden söylüyorum. Şimdi bunu da al diyoruz. Bakın bir tane Uzi verdi. üç tane de yıldızımız oldu. Toplam yıldız sayımız ona çıktı. Şimdi hemen bir sonrakine geçelim. Şimdi geldik son kodumuza. Hemen buradan Antik kenti siliyoruz. Kopyala yapıştır yaptım. yirmi dokuz Ekim yazıyoruz. Al diyoruz. Bakın üç tane yıldız verdi. Bir tane de enerji içeceği verdi. Tamam diyoruz. Kodlarımız bitti. Şimdi az önce demiştim yıldızlarımız ne işe yarıyor diye. Bakın sağ tarafta zaten yıldızlarımız birikti. Buraya basıyoruz. Şu an on üç adet yıldızımız var. Bakın buradan bu yıldızlara bunları alabiliyoruz arkadaşlar. Sanırım bu bir kasa. Kasanın içinde kıyafetler, parçacıklar, iPhone vesaire falan var sanırım. Çünkü resimde öyle gözüküyor. Biz bunu alırız. Bir bunları deneriz. Bakalım nasıl olacak. dört adet bundan alabiliyorum. Büyük ihtimalle ondan alırım zaten. Onun dışında böyle parçacık, kasa vesaire alabiliyorsunuz. Pepsi kasası, maksimum kasası falan vesaire böyle alabiliyorsunuz. Ben hemen bundan alayım üç tane. Ha, direkt buradan açıyor. Bir tane bundan aldık. Bir tane daha bastım. Kasa verdi. Bir tane daha bastım. Grafiti verdi. Sonuncuya basıyorum. Bastım. Zaten buradan iPhone çıkarmak çok çok zor. Artık şansa kalmış bir şey. Çıkartan olursa da yorumlarda belirsin. Onu da tebrik ederiz. İsterseniz buradan desen falan da alabilirdiniz. Uzi deseni falan var. Ama ben bundan yana kullandım. Zaten bunu çıkarmıştık e, kodlardan. Buradan da tüm ödüllerinizi görebiliyorsunuz. Bu arada farklı kodlar falan da çıkarsa onları da sizlerle paylaşacağım. O yüzden şu an abone olup bildirimleri tümü şeklinde açarsanız hiçbir videoyu kaçırmazsınız. Şimdi geldik bu aşağı kısma. altı kere burayı döndürebiliyoruz. Bakalım ne kadar ilerleyebileceğiz. Döndür dedik. İlkten bir adım gidebildik. Bize iki tane yıldız verdi. Gene Uzi deseni verdi. Tamam diyoruz. Devam et dedik. Bir daha yapıyoruz. Hadi bir üç dört olsun ya. üç oldu, güzel. Direkt buraya kadar geldik. Kıyafet aldık. Bir tane de yıldız verdi. Bunların sürelerine bakarız. Bunlar süreli zaten. Burada saat işareti var. Tamam diyoruz. Bir daha döndürüyoruz. Yok mu bir altımız? dört verdi. Güzel. Gene kıyafet verdi. Süreli. Bir tane de yıldızımız oldu. Bu yıldızı gene değerlendiririz bu sağ taraftan. Döndür diyoruz. üç verdi. üçten de iki tane yıldızımız geldi. Son iki hakkımız. Bir daha döndürdük. iki verdi. ikiden ne veriyor bize? elli tane G verdi. iki tane de yıldız verdi. Devam diyoruz. Bir tane daha son kere döndürüyoruz. beş verdi. beşten de bir tane yıldız verdi. Şimdi döndürme hakkımız bitti. Gene on tane yıldızımız oldu. Ben tabi uslanmayacağım. Gene gideceğim. iPhone'u deneyeceğim. Belki çıkar. Grafiti bir daha bastık. Sistem meşgul diyor. Çökerttik herhalde. Ben anlamadım. Bir daha istiyorum. Grafiti verdi. Bak iPhone çıkacak. iPhone'u vermemek için yapıyor. Bunlar bir taktik. Bak. Olmaz böyle P U B G. Bir daha bastık. Grafiti. Grafiti ne senin ben. Evet arkadaşlar, buranın olayı bu şekilde. Sizler de bu şekilde yaparak artık belki iPhone çıkartan olabilir, bilmiyorum. Çıkartan olursa da yorumlarda belirtirsiniz. Daha önce biliyorsunuz ki e, böyle P U B G Mobile yayıncıların işte Dohum vesaire, Egoist Pati'nin vesaire böyle kodlarını kullanarak, Barış G'nin falan kodlarını kullanarak iPhone vesaire çıkabiliyordu. Bir, ta bir tane takipçim çıkarmıştı. Tabi alabildi mi, hani eline ulaştı mı bilmiyorum ama çıkarmıştı. Bana öyle demişti. Umarım almıştır, eline geçmiştir ama o zaman iPhone on iki idi. Şimdi burayla işimiz bitti. Buradan bir çıkalım bakalım verdikleri desenler kaç günlükmüş. Hemen burayı da kapatalım. Bu arada Cumhuriyet Bayramı hani kutlu olsun diye günlük girişler de vardı. Üçüncü güne girmişim. Normalde bayağı oldu da ben bayağıdır girmiyorum oyuna. Burayı da söyleyeyim. dört girerseniz bunu veriyor. beşte bu. altıda silah deseni, A K deseni, yedide de çerçeveyi veriyor süresiz. Arkadaşlar çıkardığımız desenler envantere gelmiyor direkt. Zaten redeem kodda da aktifleştirince bu mesajlar kısmından alıyoruz ya. Buraya geliyor. Buradan hepsini al diyoruz.
Bakın yirmi G verdi, bir tane çiçekli tasarım D P verdi, bir tane de parçacık verdi. Tamamlıyoruz. Zaten bunları görmüştük. Uzi vesaire falan verdi. Bir de bize kasa vermişti. Kasamızı açalım, kullan diyelim. İçinde ne varmış? İçinde full böyle popülerlikler var. Bakalım bize ne popülerliği verecek. Bastık. İki tane tavuk verdi. Büyük tavuk verdi. Malzeme sandığı açabiliyormuşuz. Hiçbir şey vermeyecek ama deneyelim şansımızı. Belki süresiz bir şey kapabiliriz. Kullan diyelim. Ne varmış ki içinde bakalım bir. Ee, Kar doksan sekiz hoşmuş. Araba deseni olabilir. Hemen açıyoruz. Bir yok mu Kar doksan sekiz vermesi? Hadi lan. Direkt geçiyoruz buralara. Hiç beklemem ben. İki tane bundan verdi. Çok güzel abi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Correcting it talk. Lower your finger, don't be coming at me with concerning the meter. You did wrong, and what makes it worse? You don't even have the nerve to ever say that you're sorry. You're sorry. You're sorry. You're sorry. You're never wrong, and I'm never right, and you win all the rounds in every fight. That's why I can't stand the day we always getting away. You just keep getting away. You just keep getting away. Selfish, so I decided not to get in your way. It's time to do it my way, and that means getting away from you. You're selfish. You're selfish. You're selfish.